Babası zengin bulunan bir evlat kendi malı olmadığı halde kurban kesebilir mi? Babasından izinsiz veya izinli olarak mı kesmesi gerekir? Bu hususta ölçü nedir? Şimdi birkaç soru sormuş. Evet, bir adam zengin, çocuğu var. Çocuk kurban kesebilir mi? Babası zengin, kendi değil. Ve keseceği zaman babasından izinli mi kesecek, izinsiz kesebilir mi demiş. O kimse kurban kesmek mecburiyetinde değildir. Niye? Çünkü babasının zenginliği babasınadır. Kendi zengin olmadığı için ona bir şey gerekmez. Fakat kendi parasıyla kurban alıp kesebilir. Bunun için babasından izin alması da gerekmez. Yani adam büyümüş. Recep işte. Kendi kendine iş yapabilecek durumda. Kimseden izin almasına gerek yok. Alır kurbanını keser.